Bugün Bonus Park Orman'da Artbat grubunun elektronik müzik ve D J set formatında olan konserine gidiyoruz. Artbat'la birlikte birden fazla D J sahne alacak. Hava kapalı ve yağmurlu maalesef. O yüzden siyah bir kombin yapacağım. Altındaki Levi's'ın Wedgie Straight modeli, üstümdeki de She's Mono'nun pamuklu basic üstlerinden. Kombine bir kemer ekleyeceğim. H and M'den aldığım siyah bir kemerim var. Küpe ve saat eklemek istiyorum. Şöyle bir saatim var. Şu küpelerimi takacağım. E, havanın yağmurlu olacağını ve konserin, e, orman alanında olacağını düşünürsek muhtemelen böyle üşüyeceğim. O yüzden, e, üzerime, e, bir kazak ve bir yağmurluk alacağım. Aslında size, e, yağmurluğu da göstermek istiyorum. Bu yağmurluğu ben geçen sene almıştım. Ama şu an, e, tekrar Zara aynısını üretmiş. Hem siyah hem de haki rengi var ve hatta özel fiyatlarda. Ara ara stoğunun da geldiğini görüyorum. Bence kaçırmayın. Hava eğer çok soğuk olmazsa bunun üzerine bunu giyebilirim. Bahsettiğim yağmurluk bu. Bunu giyip üzerimde de göstermek istiyorum. Aslında ben çok kapşonlu insan değilim ama yağmurlu havalarda ve aynı zamanda spor sonrası da çok işe yarıyor bence. Çok spor bir yağmurluk değil. Ee, hem deseni çok güzel hem yanlarda da böyle yırtmaçları var. Fermuar ve çıt çıt detayı da var. Şöyle yakından da göstereyim. Kolunun detayı da çok güzel bence. Bunların altına Adidas'ın S L yetmiş iki O G modelinde olan siyah spor ayakkabısını giyeceğim. Çanta olarak Longchamp medium uzun sap siyah bir çantam var. Bunun güzel olacağını düşünüyorum. Boydan da bakalım. Yağmurluğu giydiğimde de boydan böyle olduk. Siz nasıl buldunuz?